Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle matematik oyunu oynayacağız. Yerde gördüğünüz şeyler matematik oyunu için, çarpma oyunu için. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz karton kağıdı, kağıtlar ve keçeli kalemler. Evet, şimdi başlayalım.
6 kere 7. 6 kere 7. Evet. 6 kere 6. 5 kere 10. 9 kere 2. 9 kere 2. Dıt. 9 kere 2. Devam et, devam et, devam et. Bırakma. 9 kere 2. İyi bak, iyi bak. Maviye bak, maviye.
Maviye bakıyorum. Ay.
Çabuk. 2 tane 9, 2 tane 9. Devam ediyoruz.
Ayağa kalksam.
Kalkabilirsin bunda. 6 kere 5.
6 kere 5.
6 kere 5. Evet, 30. 9 kere 3. 9 kere 3. Harikasın. 8 kere 4. 8 kere 4.
Hmm.
8 kere 4. Kırmızıya bakabilirsin. Kırmızıya bakabilirsin. Aferin. Biraz geç oldu ama. Evet, 6 kere 4.
6 kere 4. 6 kere 4.
Çabuk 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 çabuk. 6 kere 4.
Nerede nerede?
Belki önündedir.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Diğer videolarımızda görüşürüz.